Herkese merhaba. Bugün sizlere şekerpare tarifi vereceğim. Öncelikle kullanacağım malzemelerimi sayayım. yüz yirmi beş gram tereyağı, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir adet yumurta, yarım su bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı irmik, bir buçuk iki su bardağı un. Karıştırma kabımıza tereyağı, irmik, pudra şekeri, yumurta, kabartma tozu ve vanilya, bir buçuk su bardağı unu alıp yoğurmaya başlayalım ve azar azar un ekleyelim. Hamurumuz bu şekilde olmalı. Şerbeti için tenceremize iki su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı su ve altı yedi damla kadar limon ekleyelim. Limonun amacı şekerimin daha sonra şekerleşmesini engellemek. Şerbeti ocağa alıp kaynayınca alalım. Şerbet ılık, şekerpare sıcak olması gerekiyor. Hamurumuzdan küçük parçalar alıp şekil verelim. Hamur bitene kadar aynı işlemi uygulayalım. Bir adet yumurta sarısını şekerparelerin üzerine sürelim. Daha sonra çatalla üzerlerini çizdirelim. Şekerparelerimiz fırından çıktı. Üzerlerine ılık şerbetimizi gezdirelim.
on dakika sonra ters çevirip diğer tarafın da şerbetin çekmesini sağlayalım. Ve şekerparelerimizin son hali, deneyen herkese afiyet olsun.